Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bol yeşilli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Uzun zamandır Bitcoin vesaire diğer altcoin analizleri yapmıyordum ve gerçekten çok mesaj aldım. Analiz videosu çek Bitcoin hakkında vesaire diye. Ben de artık yeniden analizleri yapmaya başlıyorum. Onun için lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kanalımda ve videolarımda söylediğim hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşü ve fikirlerimdir dostlar. Bunu siz de benden iyi biliyorsunuz. Biz ne kadar grafik vesaire analiz yapsak da bir habere piyasa alt üst olabiliyor. Onun için lütfen dikkatli olun. Stoplarınızı koymayı unutmayın. Ayrıyeten VIP gruba katılmak isteyenler de buradan katıl butonumuz aktif. Buraya tıklayarak VIP'ye katılabilirler. Veya Instagram kripto.expert adresine VIP grup hakkında detaylı bilgi almak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen beklediğiniz Bitcoin analizine geçelim. Evet dostlar, Coin Market Cap'imize şöyle bir baktığımızda görmüş olduğunuz gibi market cap'imiz 1 trilyon 620 milyar dolarda olduğunu görmekteyiz. 24 saatlik hacime baktığımızda ise 86 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansı ise %45.3 olduğunu görmekteyiz. Bu bir aralar %39'a %38'e kadar düştü. Lakin maalesef yeniden yükselme yaşadı. Ethereum ise %17.4'te. Bunu baştan beri söylemekteyim. Bitcoin dominansı düşmesi lazım. Altcoin'ler bağımsız bir halde yükselmesi için. Bir önceki güne kıyasla baktığımızda kripto market cap'inin %3.54 oranında düştüğünü görmekteyiz. Açıkçası şu anlık herhangi bir değişiklik yok sırada. Bitcoin 39.000 doların üzerinde. Hemen Bitcoin ile analizlerimize başlayalım dostlar. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Gerçekten özlemişim analiz yapmayı. Daha doğrusu analizin videosunu çekmeyi çok özlemişim. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin anlık olarak 39.200 dolar civarında seyretmekte.
Ve son 2-3 gündür 41.000 dolar ile 37.000 dolar arasında inip yükselmekte dostlar. Açıkçası bu bizim için gerçekten çok güzel. Neden derseniz 31.000 dolarlardan bir haftada 41.000 dolar civarına kadar yükseldi. Benim görüşüm 25 Haziran'dan itibaren 40.000 doların üzerine çıkacağı ve 45.000 dolarları zorlayacağını düşünmekteyim ben. Gerçekten güzel yükselişler bekliyor bana kalırsa. Tabii ki bu söylediğim kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sonra öyle bir mesajlar alıyorum ki sen yükselecek dedin, yükselmedi, ben bastım parayı kaybettim gibi. Ben kesinlikle size basın veya yatırın demiyorum dostlar. Destek dirençlerimize şöyle bir bakarsak 41.150 dolarda bir adet direncimiz bulunmakta dostlar. Burayı 3 kere denemiş lakin kırmayı başaramamış. 37.250 dolar bizim için çok ama çok sağlam bir destek görevi görmekte. Şöyle baktığımızda burada kırıldığını görmekteyiz ve 30.000 dolara doğru bir geri çekilme, düşme yaşadı. Bakın burada kırıldığını görmekteyiz ve 33.000 dolara doğru geri çekilme yaşadığını görebiliyoruz. Açıkçası 37.250 dolar bizim için gerçekten çok sağlam bir destek görevi görmekte. İkinci desteğimiz ise 33.700 dolar civarında. 37.250 dolar civarındaki desteğimiz kırılırsa gerçekten hızlı bir şekilde 34.000-33.000 dolar civarına geleceğini düşünmekteyim. Ama dediğim gibi sıkıntı panik yok. Düştüğü gibi yükselmesini biliyor dostlar piyasa. Onun için düşerse vesaire panik satışı asla ama asla yapmayın. Bir de şu aralar çok önemli dostlar, stoplu gitmeye özen gösterin. Baktığınız fiyat yükseliyor. Stop seviyesini ona göre daha yukarılara çekebilirsiniz. Gerçekten stopsuz gece yatıp sabah baktığınızda piyasa sağlam düşmüş olabilir. Onun için lütfen dikkatli olun. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Daha Shiba, Ripple ve Matic gibi coinlerin de analizini yapmak istiyorum. Biraz uzun bir video olabilir. Umarım videoyu beğenip kanala abone olursunuz. Hemen indikatörümüze baktığımızda görmüş olduğunuz gibi yeşille kırmızı paralel bir şekilde gitmekte. Yeşil kırmızıyı kestiği an yeniden 40.000 doları geçeceğini söyleyebiliriz. Momentum da başını yukarı kaldırmış durumda. Gerçekten yükselme gelebilir açıkçası. RSI'da sabit bir şekilde yanına doğru bakmakta. Bitcoin hakkındaki düşüncelerim şu anlık bu şekilde dostlar. Ben 25 Haziran'dan itibaren Ethereum, Bitcoin gibi coinlerin sağlam yükselme yaşayacağını düşünmekteyim. Özellikle Ethereum'un gerçekten yeniden 4000 dolar civarına çıkacağını düşünmekteyim ben. Söylediğim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi hemen altcoin analizlerimize geçelim. Bu coinleri benden çok sık istediniz. Ben de bunların analizini yapmayı seçtim dostlar. Görmüş olduğunuz gibi Shiba.
Bilindiği gibi Shiba Coinbase Pro'da listeleneceği söylenmekteydi. Lakin Coinbase dün bir açıklama yaptı ve Shiba listeleme tarihini ileri bir tarihe ertelediğini söyledi. Niye böyle bir şey yaptılar hiçbir fikrim yok. Lakin görmüş olduğunuz gibi bu mum Coinbase'te listeleneceği ortaya çıktığı andaki mumdu dostlar. Gerçekten sağlam yükselme yaşadı. Daha sonra geri çekilme ve düşmeler yaşamakta. Şu anda da geri çekiliyor görmüş olduğunuz gibi. Momentuma baktığımızda sağlam bir düşme gelebilir. Yeniden 750 civarına düşebilir dostlar. Momentumda çıkışların gelmekte olduğunu görebiliyoruz. RSI'da da maalesef aşağı doğru bakmakta. İndikatörümüzde ise yeşil kırmızıyı aşağı doğru kesmiş ve düşüşün geleceğini bize buradayken bildirmiş dostlar. 870'ten bildirse şu anda 798'lerde gerçekten güzel düşme yaşamakta. Hemen destek dirençlere bakacak olursak 791'de birinci desteğimiz bulunmakta. Lakin burayı hızlı bir şekilde kıracağı benzemekte dostlar. 791'i kırarsa 696'da ikinci desteğimiz bulunmakta. Buraya kadar geri çekilme yaşayacağını düşünmemekteyim tabii ki. Bitcoin'e bağlı. Birinci desteğimiz burada kırılmış ve nerelere kadar düşmüş görebiliyorsunuz. İkinci desteğimiz de burada kırılmış ve sağlam düşme yaşamış. Açıkçası bu destek dirençler takip edilmeli. Shiba hakkında söyleyeceklerim bu şekilde. Dog katili olan bu coin belki gelecekte yüzümüzü güldürebilir dostlar. Onun için bir miktar alınıp 3-5 sene unutulabilir açıkçası, ben öyle yapmaktayım. Hemen ikinci altcoin'imize geçelim. İkinci altcoin'imiz Ripple dostlar. Benden çok sık Ripple'da istiyorsunuz. Bilindiği gibi mahkemesi vesaire bulunmakta, ne olacağı hiç belli değil ama ben açıkçası güzel bir yükselmenin geleceğini düşünmekteyim. Yabancılarda vesaire, yabancı basında gerçekten XRP çok ama çok konuşulmakta. Şu anda anlık olarak değeri 0.85 dolarda. Ben Ripple'ın yeniden 1 dolar üzerine çıkacağını düşünmekteyim. Onun için bir miktar aldım, çantamda bulunmakta dostlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama Ripple gerçekten kaliteli ve sağlam coinlerin başında gelmekte. Ekibi ne kadar biraz anormal davransalar da ben Ripple'ın yeniden yükseleceğini düşünmekteyim. 0.80'de bir adet desteğimiz bulunmakta dostlar. Buraya gelirse stop olabiliriz. Ama görmüş olduğunuz gibi burayı kaç kere kırmış ama yeniden yükselme yaşamış. Onun için stop noktamızı biraz daha aşağılara çekebiliriz. 0.77'lere doğru indirebiliriz. Onun haricinde 0.92 dolarda ilk direncimiz bulunmakta. Burayı kırdığı takdirde hızlı bir şekilde 1 dolara çıkacağını düşünmekteyim.
İndikatörümüze baktığımızda maalesef yeşil boynunu bükmüş ve kırmızıya doğru aşağı doğru gitmekte. Eğer kırmızıyı aşağı doğru keserse düşüşün gelebileceğini bize göstermekte. 0.82'lere doğru düşme gelebilir. Momentuma baktığımızda maalesef o da boynunu aşağı doğru bükmüş. RSI'ye baktığımızda maalesef onun da boynu aşağı doğru bükük ve satışların gelmeye başlayabileceğini bize göstermekte. Ben Ripple'ın gerçekten yükselme yaşayacağını düşünmekteyim. Ne olabilir? 0.80'e doğru geri çekilebilir ama yeniden 1 dolar üzerine çıkacağını düşünmekteyim. Tabii ki her şey Bitcoin'e bağlı. Söylediğim hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrar tekrar söylemekteyim. Son altcoin'imize geçip videoyu sonlandıralım. Uzun bir video olsun istemiyorum. Hem siz sıkılmayın hem ben yorulmayayım. Hemen 3. altcoin'imize geçtiğimizde 3. altcoin'imiz Matic dostlar. Son zamanlarda hızlı bir şekilde yükseldi ve adından sıkça söz ettirir duruma geldi. Görmüş olduğunuz gibi anlıkta yeşil mumları yak. Son 3-4 saatlik mum yeşil dostlar. Anlık değeri 1.55 dolarda, 1.45 dolarda ilk desteğimiz bulunmakta. 1.31 dolarda ise ikinci desteğimiz bulunmakta. 1.70 dolarda ilk direncimiz, 1.90 dolarda da ikinci direncimiz bulunmakta dostlar. Yabancı basında Matic'in yıl sonu fiyatı 5 dolar civarında söylenmekte dostlar. Yani 5 dolara çıkabilmesi muhtemel gözle bakılmakta. Bilindiği gibi sağlam yükselmeler yaşadı. 2.70'lere kadar yükseldi. Daha sonra maalesef Bitcoin'in düşmesiyle Matic de düştü. Görmüş olduğunuz gibi sağlam toparladı burada. Şu anda yana doğru gitmekte. Uzun zamandır da yana doğru gidiyor dostlar. Bollinger bandına baktığımızda daraldığını görebiliyoruz. Bollinger bandının daralması da yukarıya doğru bir fırlama yaşayabileceğini göstermekte. Bana kalırsa yeniden 2 doları görecektir. Lakin tabii ki Bitcoin'e bağlı. Anlık olarak 1.55 dolarda yıl sonu gerçekten güzel yerlerde görebiliriz Matic'i. Zaten yılbaşından bu zamana kadar bayağı sağlam yükselme yaşadı. Lakin burada kalacağını düşünmüyorum. Daha da yükseleceğini düşünmekteyim. Destek dirençlerimiz bu şekilde. Ayrıyeten desteklerimiz bir nevi de olsa stop olabilir. Evet dostlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenip daha fazla Bitcoin analizi gelmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıyeten kanala abone de olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.